Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Pass alacağız. Para yatırmadım. Sadece biriktirdim. 170 taş. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, kutularımı göstereyim. Burada ücretsiz kutu var. Burada bunlar var. Burada bu kadar var. Bayağı bir var. Brawl Pass falan gelecek. Bayağı gelecek. Artık almaya başlayalım. Evet. Etkinleştir diyorum. 169 taşı veriyorum ve Brawl Pass aldım. İşte bu. İşte bu be. Brawl Pass açıldı. Yes. Yes. Evet arkadaşlar, şu an çok mutluyum. Arkadaşlar ilk önce ben karakteri almayacağım, bazı. İlk önce bir Sörfçü Karlı alalım. Ve Sörfçü Karlı'mız geliyor. İşte bu. Evet arkadaşlar, bayağı iyi bir kostüm. Şimdi küçüklerden başlayalım. İlk önce bunu alalım. Ben burayı kessem mi? Arkadaşlar şu altınları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Aldım hepsini. Evet, şimdi ilk önce savaş kutularından başlayalım. Savaş kutularımız burada. Bir tanesini açalım. Bir şey çıkmadı. Bir bok çıkmadı, neyse. Bir de bu da son. Büyük kutulara geçtik. 42 yok, çıkmadı. Ha, dur arkadaşlar, ilk önce oranımı... Aa, burada da varmış. Şunu açalım. Arkadaşlar şimdi oranımı göstereyim size. Oranım 354. Aksesuar oranım 2.1046. Nasıl okunuyor onu çok bilmiyorum. O yüzden özür dilerim. Rozet paketini en son alacağım. Karakter çıkarsa ona gelsin diye. Büyük kutuyu açalım. Açıyoruz. 71 bir şey çıkmadı. Bunu açalım. Açtık. Bundan da bir şey çıkmadı. Bunu açalım. Arkadaşlar büyük kutuları açtıktan sonra oranıma bakacağım. Yükselmişim diye. Yani bunu açalım. Açtık. 62 yazdı. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açalım.
Yine bir şey çıkmıyor halinde. 2 yazdı. Bunu açalım. Arkadaşlar güç puanlarını en son vereceğim. Hepsini baza vereyim. Kararsız kaldım ya da yeni karakteri çıkarsa artık yani. Bence çıkacak. İlk önce baza almayayım. Yoksa karakter çıkmaz daha. Bitmiyor ki kutular. 47 çıkmıyor abi. Kaç tane açtım ya. Ekran biraz kasıyor ama bir şey olmaz. Orada kastığı için özür dilerim. Burada bir tane var. Başka bu var. Tamam, iki tane kaldı. Nerede açıyoruz? 10.36 çıkacak. Karakter olabilir. Aksesuar Barley'in. En son bana Lou çıkmıştı. Çıkacak diye düşünüyorum karakter. Zaten Buzz gelecek de. Başka bir karakter daha gelecek bence. Evet, şimdi artık Brawl Pass'e <clears throat> başlayalım. Ay, mega kutuları pardon. Mega kutuyu açayım. Evet, şu an o 6 mı 5 mi ne yazan yeri kapattım. 5 yazdı. Niye bok çıkıyor ya? Neyse. Evet, şu 30'dakini açalım. Kapattım şu an. İnşallah kutulardan bas çıkmaz. 6. Güzel. Bismillah. İlla aksesuar verecek. Karakteri boş ver diyor Brawl Stars. Neyse, mega kutuyu açalım. Bakmayacağım. 5 nasıl yazdı? Küçücük para verdi ya. Evet. <clears throat> Bunu açalım. 6. Güzel. Karakter çıkma şansı bayağı var. Arkadaşlar bir de ben büyük kutuyu açtıktan sonra büyük kutuları ben oranına bakamadım. Ama neyse açalım. Ya yeter yeter. Yeter ya, hep aksesuar. Oranımıza bakalım. 3 tane 455 olmuş. Halen de karakter vermiyor. Karakter vermiyor. Aha, burada megalar bitti. Ya illa bunu mu açacağım ya?
Bari neyi versem? Edgar'a vermek istiyorum. Maalesef verdik 150. Evet, neyse. Keşke bundan sonra yapsaydım da. Akıl yok bende. Neyse. Bir şey olmaz. Mega kutuyu açıyorum. Ve bakmıyorum şu an. Ya niye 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 ya? Ya bir sürü mega kutu açtım. Hepsinden de aksesuar verdi ya. Ya bu ne ya? Allah Allah. Yeter ya. Hepsinden aksesuar ya. Başka kutuda kalmadı. Bu ne ya? Boz al git diyor ya. Al gitsin ya. Neyse. Güzel karakter. Öbür videoda bunu deneyeceğim. Baya güzel karakter. Rozet paketini açalım. Oy, güzel şeyler çıktı. Bu arada yeni alkış emojileri geldi hepsine. Şimdi bunu bir alalım. Bunu da alalım. Sonra şu güç puanlarının hepsini baza ver. Ver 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 ver. Ver baza, ver ver ver. Ver hadi ver. Ver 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 ver. Burada var. Çok hızlı bitti ya. Ama biraz uzun sürecek dedim de ama neyse. 8 dakika oldu. Tamam. Artık. Ha, daha kaldı mı? Yok. Arkadaşlar şimdi öbür videoda da şey deneyeceğim. Bazı ve Sörfçü Karlı deneyeceğim. Öyle işte. Arkadaşlar bir de oranımız 455 hala düşmemiş. Bence arkadaşlar bu oyuna şey eklenmeli. Kromatik çıkma oranı. <clears throat> Pardon. Bence o eklenmeli. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu günler geçirin. Bay bay.